PKK'nın siyasette taşınmasına, genel affa, caninin serbest kalmasına AKP evet demiştir. PKK'nın silah bırakacağını iddia etmek, bu yolla milleti avutup oyalamak tamiri imkansız bir şuursuzluktur. PKK'dan kongre toplayıp karar almasını ummak, buna da payanda olmak saflık değilse ihanet ve suç ortaklığıdır. PKK Türkiye'den toprak almadan silah bırakmayacaktır. PKK hain amaçlarına tam ulaşmadan silahları gömmeyecek, namluyu indirmeyecektir. Aksini iddia eden varsa ya şerefi yoktur ya da aklını ve mantığını hahaz ettirmiş bir sefildir. Bizde kıvırma yoktur. U dönüşü yoktur. Çark yoktur.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin DEM Parti grup toplantısında konuşsun.